Euro 2024 play-off elemelerinde Polonya, Galler, Ukrayna, İzlanda, Gürcistan ve Yunanistan finale yükselen ülkeler oldu. Türkiye'nin yer aldığı F grubuna yükselecek takımı belirleyecek eşleşme de netleşti. Euro 2024 play-off elemelerinde oynanan maçlarla, gruplara kalacak 3 takım olmak için mücadele edecek finalistler belli oldu. Türkiye'nin grubuna gidecek son takım olmak için mücadele edecek iki ülke de netlik kazandı. Dzeko'lu Bosna 3 dakikada yıkıldı. Ukrayna'yı evinde konuk eden Bosna Hersek, uzun süre 1-0 önde götürdüğü maçın, 85 ve 88. dakikalarında yediği gollerle büyük şok yaşadı. Taraftarı önünde final biletini kaptıran Bosna Hersek'te, Miralem Pjanic, Ibrahim Sehic, Rade Krunic, Haris Hajradinovic ve Edin Dzeko gibi Süper Lig'den tanıdık isimler forma giydi. İsrail'i 4-1'lik skorla geçen İzlanda, E grubu bileti almak için Ukrayna ile final müsabakasında karşılaşacak. İzlanda'nın Genoa forması giyen forveti Albert Gudmundsson, hat-trick yaparak yıldızlaştı. SZYMANSKI suskunluğunu bozdu. Fenerbahçeli Sebastian Szymanski'nin gol attığı maçta, Estonya'yı 5-1 yenen Polonya, Finlandiya'yı evinde 4-1 yenen Galler ile finalde karşılaşma hakkı kazandı. İki ülkenin yapacağı maçta galip gelecek olan ekip, Hollanda, Avusturya ve Fransa ile D grubunda olacak. Öte yandan, Fenerbahçe formasıyla son 13 resmi maçta skora katkı veremeyen Szymanski, gol sevincine olan hasretini milli takımda dindirmiş oldu. Türkiye'nin son rakibi komşu Lüksemburg'u 2-0 yenen Gürcistan, C grubuna yükselme mücadelesi verecek ilk finalist olmuştu. Kazakistan'ı 5-0'lık skorla mağlup eden Yunanistan, Gürcistan'ın finaldeki rakibi olmayı başardı. İki komşu ülke, Yunanistan ve Gürcistan arasında oynanacak maçın kazananı, Euro 2024'te F grubunda Türkiye'nin rakibi olacak. Yunanistan'ın, Kazakistan galibiyetindeki ikinci golü, Başakşehir'in yıldızı Dimitris Pelkas kaydetti.